Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Abdullah ve Elif var. Evet, Kazım da gelsin. Bugün rastgele maçlar yapacağız. Hemen. Hemen mesela ne seçelim? Ben M seçtim. Herkes hazır versin de başlayalım. Evet. Ben TikTok serisine başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Brawl Stars TikTok çok güzel olabilir. Güzel Elif. Bir de Asphalt dokuz çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yani ne diyeyim? Şu Abdullah'ı bir keselim. <laughs> Of Elif. Aa! Git ona doğru git bence.
Birbirimize doğru.
Arkadaşlar Elif benim kardeşim. Daha sekiz yaşında ve mükemmel Brawl Stars oynuyor. Ben de hemen çıkayım. Kazım geldi. Evet, ne alsam bilmiyorum. Emz'le kalabiliriz. Arkadaşlar hesabımın kupasına bakın. Yani şu kupaya bakın. Bir de karakterlere bakın. <laughs> Şimdi arkadaşlarımın ikileri göstereyim. Abdullah on bir bin iki yüz kırk yedi kupa. Gördüğünüz gibi yirmi sekiz tane karakteri var. Elif kardeşim dört bin üç yüz kupa ve on dokuz karakteri var. Kazım beş bin üç yüz kupa, yirmi altı karakteri var. Kazım bayağı fazla var. Yani bu kupalara göre. Şu an sadece Elif savaşıyor. Ve Elif birinci oldu. Evet. <clears throat> Gördüğünüz gibi güzel. Dynamike mi alsam diyorum yoksa Jack mi? Ne desem? Tara alalım. Farklılık olsun.
Tarayı seviyorsun ya sen. Ben yine evet. Bul alacağım. Bul çok iyi.
Evet, Kazım savaşçılarını seçiyor.
Kazım. Mehmet Kazım.
Evet. Hadi Kazım.
Engin yok mu Engin?
Arkadaşlar Engin de gelebilirdi ama gelemedi videomuza maalesef. Yani çok kişi olabilirdik. Çok kişi olup da Dynamike bug'unu deneyebilirdik. Bundan sonraki videolarımızda bug'ları da deneyeceğiz. Şu Kazım'ı bir atalım.
Mesela Mortis duvara girme bug'ını deneyebiliriz.
Evet. Elif sen de hazırını ver.
Ah, hazırımı vermeyi unutmuşum.
Evet, ben direkt ortaya gideceğim.
Ben de.
Abdullah direkt Emz almış. Herhalde beni kesmek istiyor. Az önce sinirlendirdim onu. Ama benim menzilim daha fazla.
Aa,
Oo. Piper'a bak.
Piper çok iyi oynuyor.
Hı hı, çok iyi oynuyor Elif.
Beni kesti ya. Tüh. Hemen şunu izliyorum. Ha, dağıtayım.
İşte bu. İşte bu. <laughs> Öldüm. Ama güzel, yine Abdullah kestik. Evet, şimdi Dynamike'la oynayacağım.
Yani
Dynamike güzel olabilir.
ben de karakter aldım. Bu sefer değiştirdim.
Ne aldım?
Nita!
Nita almış.
Nita'ya bayılırım, bayılırım, bayılırım. yirmi yıl.
Oo, Abdullah Leon almış. Al işte öldük.
Vay vay vay. Benim sevgilim almış. Nita'nın sevgilisi.
Evet. Abdullah'ı öldürmek bayağı bir zorlayıcı olacak.
Ah, ben ölüyorum ya. Ben niye böyle kötü oynuyorum?
Sana da güzel oynuyor dedik ya.
Acaba o yüzden miydi? Nırı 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 nırı.
Abdullah kutu kesiyorum. Abdullah'ın botlar ölmesini bekleyeceğim. Şu an onu kesmem imkanı yok. Kesmemin. <laughs>
Botları tim olmayı da öğretsinler.
Oo. Helal olsun valla, çok güzel oynuyorlar.
Abdullah saklanıyor.
dokuz yük.
Sen ulti yaptı.
Hı, kesin takım olacak da.
Ben direkt gazı ölürüm. <laughs> Ultisi varsa var ya. Aa, işte bu kadar.
Tek.
Tek yedim.
On iki zaten.
Ya Dynamike'la demek ki oynamayacakmışız.
Abi sen bana bir tane karakter önersene.
Al işte rastgele. Şimdi Emzi alacağım. Sen de Piper alabilirsin.
Hmm. Tamam. Tim olalım mı?
Olur. Abdullah da hazırımızı verdiğine göre. Evet, altı, altı buçuk dakikada videodayız. Ve sadece iki maç atabildik.
Bot yedi var burada.
Yani üç pardon. Mükemmel.
Bot yediyi buradan vuruyorum.
Geçenki videomuzda ses yoktu. Özür dilerim. Çünkü Discord'dan bağlanmıştık. Şimdi arkadaşlar Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Çok güzel oldu. Ev sen al yükleri. Oo, ultisini bastı. Elif sen oradan çat vur. Sıkıştıralım onu. Yaklaşma pek fazla. Ben alayım.
Sen al, kutuyu koruyorsun.
Aha.
Zıplayacaktın ya. O ayısını açacağım. Ayısı yavaş.
Evet, sıkıntı yok. Ben Abdullah'ı alabilirim.
Aa o, o yaptırmış. Vay vay vay. Nerede olduğunu bilmiyorsun değil mi? Ben sana göstereyim.
Ben o köşede de çıkamam ki oradan. Abo.
Evet.
Evet. Aksesuar bir işe yaramadı. <laughs> Zaten elimizin iki tane aksesuarı var arkadaşlar. Görürsünüz. Evet, sekiz bit.
Aa cidden mi? Emze bakalım Emze Emze. Emzo. Kupayalı ödülü.
Evet, Abdullah kesecekmiş gibi gözüküyor. Ama yaklaşamıyor nedense. Normalde kesebilir. Uf. Tam vurdu. O köşeye saklandı. Ama öldürdü. Mükemmel. Şimdi sekiz bit almayacağım çünkü kaçma konusunda bayağı kötü. Hiç kimsenin <laughs> bilmediği bir karakter. Evet, baldan ceketi seçiyorum. Baldan. Mis gibi baldan ceket. Abdullah savaşçı değiştiriyor.
Baldan ceketçiyim.
Arkadaşlar en sevdiğim özelliklerden biri baldan ceket. Bir can kalıyor çünkü. Ve kalkan açılıyor ya, siz de vuramıyorlar. Bu efsane güzel bir özellik bence.
TikTok videolarında bir tane TikTok videosu çek, yani kısa. Arkadaşlar mükemmel bir şey yaptım. Gösteririm. Abdullah Piper almış. Yargı dağıtıyor. Kutulara dağıtıyor ama. Ama benim alanım daha fazla. Aa, vurdu. İşte bu kötü oldu. Canı az ya birinin de.
Aa, Dark Sunny Piper almış.
Evet, Abdullah onu kesecek. Ben de yüklerini alacağım.
O bot yedi beni kesti biliyor musun?
İşte bu kadar. Easy peasy. Easy peasy.
Ya Mortis kaldı ya kala kala.
Easy peasy. Gördünüz mü arkadaşlar?
Ya ben ne alayım da olayım ya.
Mükemmelim. Yani B'de beni yenemezsiniz diyorum. Çünkü B'yi bayağı iyi oynuyorum arkadaşlar. Şimdi ne alsam? Bu alacağım. Tabii ki de mayınlar dondurmasını istiyorum mayınları.
Hmm, hmm, hmm,
Evet, Elif'i bekliyoruz. <coughs> Özür dilerim. on dakika olmuş. Bu bizim son maçımız. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, Abdullah'la Tarım'ın savaşı. Benim ulti kasmam lazım bir yerde. Aha, beleş kutu. Daha doğrusu beleş yük. Ben şurada bir ulti doldurayım. Oy. Oy anam oy. Orada neden öyle saçma bir vuruş yaptım? Aa, öldük. Evet. Barley aldı.
Bu kazandı ya. Hiç aklıma gelmezdi.
Evet, bu kullanamıyormuşum ama güzel olabilir Brock. Dördüncü roketini seçeceğim. Evet, şimdi Abdullah ve Elif savaşlarını seçiyor. Elif Brock aldı. Hazır mı Elif?
Hazır.
Evet, başlıyoruz. Bu son maç dediğim son maç değilmiş arkadaşlar. Bu son maç işte. Şimdi Abdullah Dynamike herhalde.
Dynamite'ı çatır çatır yenir onu.
Evet.
Aa, Dark Sunny de Brock almış.
Oy. Herkes Brock almış. Ve arkadaşlar biz hiç konuşmadık Brock alalım diye.
Mükemmel. dört yük oldum. Evet. Uf, kutulara bakın. Tam ortalarına vuracaktım.
Abdullah'ı kestim ama ben de öldüm. Abdullah
Abdullah kesti. Bu son maç dediğim gibi arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlarımla hep video atacağım. Merak etmeyin ama Asphalt dokuz herhalde öyle geçmeyecek. Evet, şu an kesinlikle birinci olacağım diye. Evet. Aha, za. Nasıldı?
kaç iyi.
Bu da böyle olsun. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.